Herkese merhabalar, ben CubeSword. Bugün bazılarınızın sorduğu soruları cevaplayacağım. Soru 1. Bir oyuncuyu herhangi bir hasar aldığı anda nasıl öldürürüz? Adventure map'lerde yani birazcık bile bir canı gitse oyuncu ölecek. Diğeri ise bazı adventure map'lerde olan sandığa herhangi bir eşya koyduğumuzda yani istenilen eşyayı koyduğumuzda redstone sinyali çalışacak. Yani sistem çalışacak. Söyleyemedim de zaten şimdi anlarsınız. Öncelikle bundan başlayalım. Eğer ben buna herhangi bir eşya koyarsam bunları kabul etmez. Burası da yanmaz ama ben buna eğer bir granit koyarsam hemen bu gider ve burası yanar. Peki bu nasıl oluyor? Burada bir hopper, burada da bir comparator var. Comparator bunun içindeki eşyaları algılıyor. Bir tane hopper'da comparator'ın sinyal gücünün 2'ye çıkması için gereken eşya sayısı 23. Burada da şu anda 23 eşya oldu. Bir önceki gibi eğer 22 tane olursa bakın bu 1'e düşer ve burası yanmaz. Buraya da sinyal gelmez. Buradaki hopper'ın içinde öncelikle 4 tane slotunu doldurun. Ama herhangi bir eşya değil. O eşyaya bir isim verin. Aslında isim vermeseniz de olur da yani diğerlerine de granit koysak olur da ama böyle daha güvenli. Sonra buraya istediğiniz eşyadan 18 tane koyun. Yani oyuncunun alması gerekenden. Böyle sistem tamamlanır. Bakın sinyal gücü 2 oldu. Bu yandı. Buradan buraya sinyal geldi. Bunu yapmanın başka yolları da var. Command bloklarla. Bunun içindeki eşyaları veya hapın içindeki eşyaları algılayıp sinyal verdirmek ama yapması bundan daha zor. Ve onlar comparator clock kullandığı için birazcık lag yapıyorlar. Bu hiç lag yapmıyor. Bu yüzden güzel bir sistem. Bir dakika, benim şu anda fan sesi coştu, bir dakika. Videoyu durduruyorum. Bilgisayarın fan sesinin bir başlamasını bekledim. Şimdi gelelim asıl sisteme. Bu herhangi bir şekilde oyuncu çok küçük bir hasar alsa bile oyuncuyu öldürür.
Zaten chatten şu anda nasıl öldürdüğünü anlamışsınızdır. Instant damage efekti veriyor. Şimdi sistemi kontrol edelim. Yani bakalım nasıl çalışıyormuş. Burada normal bir comparator clock var. Bunu test ediyor sürekli. Bunu test ettiği şey score, yani benim ayarladığım bir scoreboard. Bu sistemin çalışması için bir tane can scoreboard'u lazım. Ben onun adını kolay olsun diye A yapmıştım. Canı en az bir, yani A skoru en az bir, A skoru en çok 19 birisini bulursan sinyal ver diyor. Daha doğrusu sinyal ver demiyor da yani bu şey bulunca zaten comparator bunu anlıyor. Skor A'da bahsettiğim gibi can. Ben öyle ayarladığım için. Eğer bunu bulursam bu comparator bunu hemen algılıyor ve yanıyor. Bu da oyuncuyu öldürüyor. Effect at P7 yani instant damage bir saniyelik. Amplifier 10 yani 20 kalp vuruyor. Ve parçacık gizemi açık. Peki buna ne yapılabilir? Hani bazı oyunlarda vardır. Hani düşmanları öldürmeniz gibi gerekiyordur ama onların size hiç vurmaması gerekiyordur. Bu şeyleri yapmak için kullanabilir mi? Bence çok rahat kullanabilir. İşe yarar yani. Bu arada biraz önce fan bir kez daha coştu. Özür dilerim. Fan çok kötüyüm. Laptopla video çektiğime şu ana kadar bayağı pişman, şu ana kadar herhalde bir 10 kere pişman olmuşumdur. Yarın veya bugün dünyanın linki gelecek. Cube Sport'un iyi günler, iyi eğlenceler.